Affet anne. Benim yüzümden tehlikeye düştünüz.
Deli misin? Sağ salim yanımdasın. Daha ne isterim ben?
Canımsınız siz benim ya.
Sen de bizim için öylesin.
Hadi geçelim. Hadi geç.
Oğlum gel. Gel otur. Şimdi beni biraz dinle. İtiraz etme.
Söyle anacığım.
Başım belaya girer demiştim. Gördün haklı çıktım. Üstelik şimdi hepimizin hayatı tehlikede.
Ama abla Sarp abi tereyağından kıl çeker gibi halletmedi mi meseleyi?
Bir süre daha gizlenmeniz lazım. Eğer bir şeye ihtiyacınız olursa dışarı sakın çıkmayın. Barış halleder o işi.
Tamam abi ben de.
Şu panelvanı arka tarafta görünmeyen bir yere çeksene, böyle yolun ortasında durmasın. Sonra gelirsin geri.
Tamam abi.
Eyvallah.
Ya abi benim kafama bir şey takılıyor da sorabilir miyim?
Sor tabii.
Abi nereden geliyor bu bolluk?
O ne demek şimdi?
Abi yani her gün cebinde başka bir anahtarla geliyorsun. Hayırdır?
Yani sıradan haftalık kiralanan mobilyalı evlerden biri. Niye böyle gereksiz sorular soruyorsun oğlum?
Pardon abi.
Ben gidiyorum. Bir an önce şu işi temizleyip geleceğim. Ondan sonra hepimiz rahat bir nefes alacağız.
Ne olur gitme Sarp. Ne olur bir kez olsun beni dinle. Bırak polis halletsin meseleyi. Gel halledelim, anlatalım her şeyi.
Ya evet Sarp. En doğrusu bu olur. Anlatalım polise her şeyi.
Polis... Polis olmaz, polis güvenmez ki bana. İnanmaz. Neler yaşadığımı biliyorsunuz.
Tamam. Çekip gidelim buralardan. Baştan başlarız her şeyi. Yeni bir hayat kurarız ha?
Evet, Celal'le sen baş edemezsin ki.
Ya öyle sürekli tedirgin olarak nasıl bir hayat yaşayacağız anne? Sıkıntı yapmayın. Ben kendimi de tehlikeye atmadan bu işi halledeceğim. Rahat olun, tamam mı?
Abi ben hep senin yanındayım. Vallahi yani neye ihtiyacın olursa ne zaman istersen haber ver yeter. Hadi yolun açık olsun.
Eyvallah. Öpmüyorum lan. Öpmüyorum. Anne bunu çok mu aradın ya?
Abi sonuçta yani sen de biliyorsun ki beni...
Neyi biliyorum oğlum?
Yok bir şey abi. Sen artık git. Sen git şu kötü adamlarla savaş gel, tamam? Burası bende.
Oğlum bak. Bildiğini okuyacaksın belli. Ne desem dinlemeyeceksin. Benim bir tek oğlum kaldı. Onu da kaybetmek istemiyorum. Ne olur artık anla.
Kaybetmeyeceksin. Geri geleceğim. Her şey yoluna girecek. Merak etme. Hadi eyvallah. İyi misin?
İyiyim.
Sihrin mi bozuldu senin Davut? Karanlığından çıktığından beri olmuyor sanki. He? Gel konuşalım seninle biraz.
Çok merak ettik seni. Of.
Bitkin görünüyorsun, gel otur şöyle. Gel gel. İyi misin? Aç mısın? Bir şey hazırlatayım sana, su ister misin?
Gerek yok. Canım hiçbir şey istemiyor.
Pis bir yerde tutmuştur seni. Bir elini yüzünü yıka istersen. Banyo yap. Ha?
Biraz dinleneyim de.
Dinlen tabii, yoruldun. Kolay mı? O kadar badire atlattın. Nereden bileceksin? Sarp gibi biri. Tutup seni kaçırsın. Olacak iş mi?
Ne düşündüğünü biliyorum Yeşim. Ne anlatmaya çalıştığını da anladım.
Ben. Ne diyormuşum ben?
Yanlış yaptım. Sarp yanlış biriydi. Beni kullanmış meğer. İstediklerini alamasaydı öldürecekti beni.
Seni öyle öpen biri seni öldürecekti, öyle mi? İnanılır gibi değil.
Beni kaçırdı Yeşim. Düşündükçe tüylerim diken diken oluyor.
Merak etme, rahatlarsın. Celal onu öldürünce rahatlarsın. Rahatlarsın değil mi? Hı?
Hı hı.
Hiç öyle bir intikam hırsı yok ama gözünde.
Celal Baba onun canını bir alsın. O zaman görürsün gözümdeki ateşi. Sorsun ona bana yaptıklarının hesabını. Yardım edin! İmdat!
Melek sus artık, beni daha fazla delirtme.
Yaptığın hesabını vereceksin Sarp. Kolay olmayacak. Celal Baba bunu yanına bırakmayacak.
Sana sus dedim. Beni dinlersen canın yanmaz.
Yanlış insanlara kafa tutuyorsun Sarp. Sonun hiç iyi olmayacak. Senin için çok geç olmadan bırak gideyim. Belki bir şansın olur.
İnşallah bununla bir şansımız olacak.
Sana bir şey olacak diye çok korkuyorum.
Ben de aileme bir şey olacak diye korkuyorum. Ama mecburum bunu yapmaya.
Bu kim?
Barış. Güvenebilirsin.
Merhaba yenge.
Alsana şunu.
Abi bu boş değil mi?
Dolu silah verir miyim lan sana? Bak şimdi, vakti geldiğinde Davut'u görüntülü arayacaksın. Silahı Meleğin kafasına dayayacaksın ama kendi yüzünü sakın gösterme.
Tamam abi merak etme. Yalnız yengeye de helal olsun ha. Celal Baba'ya karşı senin yanında olmak 10 numara hareket yemin ediyorum.
Dikkat et kendine. Benim için çok değerlisin.
Sen de öyle. Ama
Ama ne?
şu işler bitince oturup konuşmamız gereken mevzu var.
Nedir o?
Celal Baba. Aramızda olduğu sürece nasıl bir geleceğimiz olur kestiremiyorum.
Sarp.
Gitmem lazım.
Benim için hiçbir değeri yok artık onun.
Tatlım, yani sana inanmak istiyorum.
Neye inanırsan inan Yeşim. Zaten canım burnumda. Senin entrikalarla dolu kafandan neler geçiyor umurumda bile değil. Alo.
Sana kötü davrandı mı?
Yok, hayır.
Melek, sana bir şey sormam lazım. Eylemle Füsun teyze iyiler mi? Bir bilgin var mı?
Var. İkisi de iyi. Sarp kurtardı onları.
Güzel. Şimdi kapatmam lazım. Konuşuruz yine, tamam mı?
Tamam.
Of. Sarp, selam. Şimdi Sarp, yine başa döndük. Senin üzerinden kim oynuyor, kime oynuyor?
Oyun oynayan, bunu yazan. Bunlar da Davut'un deposundan aldığım kağıtlar. Davut'un kendi el yazısı. Ama yazılar birbirine benzemiyor. Bu işin arkasında Davut olmayabilir.
Alyanak mı acaba?
Davut'un geçerli sebebi vardı. Tamam, Alyanak benden şüphelendi ama yapacağı tek şey beni Celal'in önüne atmak olurdu. Niye böyle bir oyun kursun ki?
Bunu öğrenmenin tek bir yolu var Sarp. En eski yöntemi kullanacaksın. Tepesine çökeceksin Alyanak'ın.
İşe yarar mı?
Her zaman. Her zaman. Özellikle onun gibi korkaklarda kesin çözüm verir.
Şükrü'den bu kadar abi. Bu Çetin'den.
Oğlum buraların yükü hafiflemiş. Tırnakçılık mı yapıyorsun lan arada? Para mı indiriyorsun oğlum çak?
Ne haber Selami? Alyanak nerede?
Ne bileyim abi.
Abi al paraları git gözünü seveyim. Hepsi senin olsun ha.
Sıçtırtma lan parana. Alyanak nerede dedim.
Celal Baba'yla seni arıyorlar abi her yerde.
Güzel. O zaman yormayalım onları. Ara hemen Alyanak'ı. Hadi. Selami, Selami. Hiç vaktim yok Selami. Hızlı ol biraz Selami. Hadi.
Tamam abi arıyorum. Arıyorum. Abi meşgul.
Gel bakalım. Ne bileyim Selami. Biraz seninle sohbet edelim.
Aç şunu Sarp. Aç.
Geldik Selami. Gel bakalım. Gel.
Abi yeminle bir şey bilmiyorum ben.
Ben de bilmiyordum Selami ama azmedince öğreniyorsun işte. Geç bakalım. Uzun bir gece olacak senin için. Devam et.
Abi bir şey bilmiyorum ben. Bırak beni gideyim ne olur.
Lan nasıl bilmiyorsun lan? Nasıl bilmiyorsun? Bunlar ne? Ha? Bak bu o gece elime tutuşturduğun kağıt. Bu da otoparktaki. Bak ikisine de. İkisi de senin el yazın. Mestan'ı öldürdün, boku bana atmaya çalıştın değil mi?
Abi ben yapmadım.
Sen yaptın lan, sen yaptın. Ama yalnız başına değildin. Çünkü senin maçan yemez bu işe tek başına kalkışmaya. Söyle lan. Bir şey söyle!
Al yanak.
Ha şöyle. Lan sen alyanaksız tuvalete gidemezsin lan.
Abi kullandı beni.
Lan kes mızmızlanmayı! Adam ol adam! Söyle şimdi. Nerede dal yanak denilen hıyar?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Öyle mi?
Yeminle bilmiyorum abi.
Eminsin değil mi?
Abi ne yapıyorsun?
Var lan elini.
Abi.
Artık bu el benim. Bu parmaklar da.
Abi ne yapıyorsun? Dur. Abi.
Söyle lan. Söyle!
Bilmiyorum abi.
Nerede lan al yanak söyle!
Abi bilmiyorum, bırak beni gideyim ne olur. Abi, abi, abi.
Dediğim gibi çıktı. Oyun benim üzerimden Celal'e oynanmış. Asıl hedefteki Celal. Celal'i bitirecekler.
Ha.
Oyunu kuran Alyanak. Selami ile beraber kurmuş. Selami her şeyi anlattı.
Olay gecesi kebapçıdakiler onlarmış yani.
Aynen öyle.
Ölüm dediğin bahardır.
Ne oldu lan? Orospu çocuğu ne oldu? Dün gece Davut'la Mini'yi kaldırmışlar. Uyanık Alyanak kendini de kaldırmış.
Güya fotoğraf vermiyor.
Şimdi Celal elsiz ayaksız kaldı. Mestan yok. Davut yok. Minik yok.
Kolay lokma artık. Ama güzel tezgah kurmuş Alyanak.
Söyle bana müdürüm. Bırakalım da bitirsinler mi Celal'in işini?
Olmaz, olmaz, olmaz. Biz polisiz. Adaleti başka bir katilin eline bırakamayız.
Olmaz tabii, bırakamayız. Hem Umut da Celal'de. Celal puştu yaşamalı, yaşatmalıyız onu.
Vay be. 40 yıl düşünsem Celal'i koruyacağım aklımın ucuna gelmezdi. Sarp, Celal'e kurulan tuzak neyse engellemeliyiz geç olmadan.